Hamilelik sadece bebek için değil, anne adayı için de büyük değişimlerin yaşandığı bir dönemdir. Bu değişimlerden biri de sindirim sisteminde meydana gelir. Gebelik hormonlarının etkisiyle sindirim sistemi yavaşlar ve rahmin büyümesi bazı sindirim sorunlarını kaçınılmaz kılar. Peki hamilelikte bu sindirim sorunları nasıl çözülür? Hamilelikte hazımsızlık, anne adaylarını rahatsız eden şişkinlik, ağrı, yanma gibi belirtilerle kendini gösterir. Hormon seviyelerindeki artış ve rahmin büyümesi, sindirim sistemindeki gevşemeye ve organların sıkışmasına yol açar. Bu durum, gaz sıkışması ve karın ağrısına neden olabilir. Hazımsızlıkla başa çıkmak için baharatlı ve kafeinli içeceklerden kaçınmak, yağlı yiyecekler ve kızartmalardan uzak durmak, yemeklerle birlikte aşırı sıvı almaktan kaçınmak önemlidir. Az ve sık beslenmek, ana öğünleri küçük ara öğünlere bölmek, uyku saatinden birkaç saat önce yemek yemeyi sonlandırmak ve uyku öncesi ağır yemeklerden kaçınmak faydalı olacaktır. Ayrıca uyurken omuz hizanızda başınızı destekleyen yastıkları kullanmak da hazımsızlık belirtilerini hafifletebilir. Hamilelikte kabızlık da sık karşılaşılan bir sorundur ve yaklaşık yüzde ellisi hamile kadınları etkiler. Kabızlıkla mücadelede öğünlerde az yemek tüketmek, hızlı yemekten kaçınmak, yiyecekleri iyi çiğnemek ve yeterli sıvı tüketmek önemlidir. Günde on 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 iki bardak su tüketimi, kahve, alkol ve sigara tüketimini azaltmak, baharatlı, soslu ve yağlı yiyeceklerden kaçınmak, gazlı içecekler ve şekerli meyve sularından uzak durmak, tatlı ihtiyacını tatlı meyveler veya kuru meyvelerle gidermek, sakız çiğnememek ve lifli gıdalarla beslenmek, kabızlıkla mücadelede etkili yöntemlerdir. Kırmızı erik, erik suyu veya kuru erik gibi sindirimi kolaylaştıran gıdalar da tüketilebilir. Hamilelikte kullanılan bazı ilaçlar gaz yapabilir, bu durumda doktorunuza danışmalısınız. Ayrıca düzenli egzersiz yapmak ve hareketsiz kalmamak da sindirim sorunlarını önlemeye yardımcı olur. Pelvis egzersizleri gibi basit hareketler vücuttaki gazın salınmasına yardımcı olabilir.